Sakıştın Timci. Kare gibi gebereceksin. Gebermek sana yakışır lan it. Zerre erkekliğin varsa bırak silahını da kapışalım. Rabbim imanla ahirete göçmemi nasip eyle. Şehadetimi kabul et. Ne oldu lan? it, Ha? Kim geberdi? Komutanım. Ben hain. Her şeyi biliyoruz koçum. Yiğit adamdan hain. Hainden de yiğit adam çıkmaz. ...sen Sungurların en iyi, en hasadımız Aslanım, çok özledik seni koçum. Ben de sizi komutan. Ben de sizi. Lan! La yalnız lan yalnız <laughs> <laughs> oğlan! Ay! <gülüyor> ya oğlum, ağzını burnunu kırmışlar Ağzımı ya lan! Ağzını burnunu patlatlar her yerim. Bak şu halime ya. Seni vallahi o kadar çok özledik ki resmen gözümüzde tüttün. Resmen hepimiz Aslı'ya döndün de... <laughs> <laughs> e, Aslı yok mu? He. Koşun. O seni öldü biliyor. Ya. Ee, Kordon? Kordon nerede? Ya onu sorma işte ya. Kayboldu. Postelere kayıp planı verdik. Onu arıyor ya. Şahin. Burada örgütün kaçırdığı çocukların olduğu bir kamp varmış. Onları kurtarmamız lazım. Acil bizi kampa götür. Bununla kampa giremem ben komutanım. Uzaktan... Bakayım. Bu ne koçum? Ayağına prangır mı taktılar? Ya ben bunu biliyorum. Gerçekten biliyorum. Bu uzaktan kumandalı bir bomba. Kumandası da o Cemal abisi. Bir oyun oynamıyor burada. Ölümüne bir oyun. O şerefsiz de gönderdiği kameramanlarla mağarada oturmuş vahşeti izliyor. ...benim yaşadığımı görürse bombayı Yok, patlatır. Bunu biliyorsan çıkartmasını da biliyorsundur ha? E, evet e, aga yani... ...gerçekten biliyorum ama iş biraz sakat. Yani mantığını şöyle anlayın... ...şimdi... ...pim çıktı mıydı... ...bomba aktif oluyor. Ve uzaktan kumandayla da... ...düğmeye bastı mıydı... ...bizim yazı olan... E, e, ...anam... ...bizim yazı olan havaya uçar... Hii. Ya tabii ki de ama bir çaresi var. Şöyle bir çare. Orada çelik bir bileklik var. O bilekliği kesti miydi? Uzaktan kumandayla da patlatsa. Aha da şurada da patlasın ne olacak? Aha bunun içinde çeliği kesebilecek bir makas şart. Aa, ulan demek ki bu şerefsiz prangadan makasla kurtul. Doktor burada bir yerde makas var. Nerede hani? Bilmiyorum ama burada bir yerde makas var. Komutan deredeler demişti. Evet, burada olmaları lazım. Ya makas derdiniz? Aga, makasın kralını buldum. Soysuz derede bırakmış, atmış. Getir ayağını koy şuraya. Heh, ayağını koy. İyi Ya Allah. Elinden de her iş geliyor ha doktor. Sen bir de beni mantığa açarken gör. hadi doktor acil et hadi. <laughs> Ulan yine yırttın ha. Hadi acele edin hadi çıkalım hadi. Aga kundiler geliyor ha. Hadi acele edin hadi. Çabuk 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 çabuk. olmuş burada? Çek buraya çabuk. Bu ne lan? Bu ne lan? Kameraman, orada ne oluyor lan? Cemal, Kıvrak, ne yürüyorsun lan? Özledin mi beni? Aga gel gel, ne buldun? Ulan Cemal Şerefsiz'i, orada mısın? Kumandayı ver, kumandayı ver! <laughs> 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 Sıkı dur Şerefsiz, canını almaya geliyorum. Bunlar nereden çıktı lan? Bunlar kim başkan? Neler oluyor? <laughs> Görüşürük. Görüşün biraz sonra neler olacak gerizekalı. Kim olacak? Tunkurlar komutanı. Lan geliyorlar lan geliyorlar. Bir şeyler yapın. Alan verin. Adamları topla. Gebertin lan şunları. Emredersin başkanım. Hadi.